Kesilirmiş, doğru mu?
Yalnız bu elektrik kesintisi sizin bildiğiniz elektrik kesintilerine benzemez beyefendi. Anlatamıyorum galiba ben size. Ya şu kızcağızın gözlerine bir bakar mısınız? Yani şu bakış size hiçbir şey ifade etmiyor mu? Bu bakış sizi ürkütmüyor mu beyefendi?
Vallahi ben hiç ürkmedim ama hayatım sen?
Beni biraz ürküttü aşkım. Ay hayatım ben çok korkuyorum. Gidelim mi artık?
Olmaz. Onlar bizim yoldaşlarımız. Ben yoldaşlarımı satmam. Kim bilir başlarına daha neler gelecek. İşte başladılar. İşte geldiler. Onlar geldi. Hadi elektrik kesintisi tamam. Ya bu paranormal seslere ne diyeceksiniz beyefendi? Bu sesler normal sesler değiller. Bu aktiviteler normal aktiviteler değil. Bu ev lanetli. Açık açık konuşmakta fayda var. Herkes hemfikirse net lanetli bu ev. Lanet, lanet olası ev.
Sanırım kurtlar da iniyor bu eve, doğru mu?
Berk ne saçmalıyorsun ya? Bir şeyler yap.
Bakın ne diyorum beyefendi, siz beni anlamıyorsunuz galiba. Kurdu da iner, kuzusu da iner. İn, inme de iner ya. Bu kız da inme indi, böyle kaldı bu kız, bu düzelmiş hali.
Evet. Bana indiler. Aa, ya bana da inerlerse?
Bakın inmek istediler mi alnınızın çatına inerler vallahi, onu söyleyeyim.
Hayatım sen dur. Ben şimdi halledeceğim. Bir dakika.
Ya bebe beyefendi bir dakika ya. Ee, bunlar görünmez varlıklar. Tabii yani onları öyle beyzbol sopasıyla falan şey yapamazsınız, korkutamazsınız yani. Yani şu saniye şu evden çıkın, o, o yeter.
Yok yok. Ben hallederim. Siz bekleyin.
Döv aşkım. Döv onları. Güveniyorum ben sana.
Kilitlemiş.
Asayiş Berkemal.
Tabii siz şimdi yeni taşındınız ya. Yani o varlıklar öyle çok fazla şey yapmadı size.
Evet, burası çok varlıklı bir ev.
Çok varlıklı bir ev, sizler de çok varlıklı bir çiftsiniz. Yani şu dakika şu evden hep beraber çıkıp gidersek hiçbir problemimiz kalmayacak. Yani eğer öyle kontrat falan yaptıysanız onu da iptal edelim. Hı? Ne dersiniz?
Bakın, iyi niyetinizi anlıyorum. Ancak biz bu evi çok seviyoruz. Ayrıca ben bütün kapıları kilitledim. Fare falandır o yani.
<laughs> Beyefendi ne faresi? Uluyan fare mi olur? Yapmayın.
Bence de. Bu gece burada kalmayalım. Biz bir otele falan gidelim.
Hayatım ilaçlatırız evi, saçmalama.
Beyefendi ilaçlamak falan diyorsunuz. İlaçla gider mi bunlar? Lütfen ama.
Bakın her şey için teşekkür ederiz. Ama saat bayağı geç oldu. Üstelik biz de bayağı yorulduk. Ben sizi yolcu edeyim.
Aa, ben de gitmek istiyorum.
Hayatım saçmalama, otur oturduğun yere.
Bakın bu kız iki sene kendine gelemedi. Çok acayip.
Belki üç sene bile olabilir. Ben karıştırıyorum rakamları.
İki sene, üç sene fark etmez. Yani kendine geldiğinde de zaten böyle garip grup bir şey oldu.
Ne alaka şimdi ya?
Pardon hayatım, biraz abarttım, kusura bakma.
Aşkım, hayatım baksana doğru söylüyorlar galiba. Bir gariplik var bu kızda.
Sağ ol ya. Sen de çok şeysin sanki, tipe bak.
<clears throat> Burcu.
Emre Bey, ben size yolu göstereyim.
Ama bakın bir dinle. Buyurun. Allah Allah. Ama bakın dinlemiyorsunuz ki, ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. İndiler diyorum, hiç kulak asan yok.
İyi geceler, sağ olun.
Hanımefendi bakın.
Görüşmek üzere.
Bu ev ev değil. Bakın kaçın buraya.
Görüşmek üzere. İyi geceler.
İnerler. İnerler.
Aşkım ya ben çok korkuyorum. Ne olur gidelim bu evden.
Saçmalama hayatım ya. Aa, duymamış olayım. Hadi yatalım.
Tamam o zaman Burcu. Yani yapacak bir şey yok. Tamam biz halledeceğiz. Hadi teşekkür ederim hayatım. İyi geceler. Zorlama hiç. Hem açsan ne yapacağız acaba? Ne diyeceğiz insanlara?
Açılmıyor zaten.
Of Ayaz ya biz ne yapacağız? Hem insanlara da yazık ya. Kim bilir kadıncağız ne kadar korkmuştur. Ayrıca biz bütün gece bu odada ne yapacağız tek başımıza?
Bir daha odamda uyuyamayacağım diyen sen değil miydin? E ben de sana söz vermiştim uyuyacaksın diye. Al işte sözümü tuttum. Hem yanında bir hediyem de var. Tek başına değilsin. Benle uyuyacaksın.
Ne gülüyorsun be pis pis sapık? Ayrıca ben yatağımı kimseyle paylaşamam. Yerde uyursun.
Ya aşk olsun ama ben kimse miyim?
Değildin değil mi? Sen birinin bir şeyiydin.
Önem'in oğlu, Mete'nin arkadaşı.
Öykünün her şeyi. Anneme ne diyeceğim ben?
Ya of, bir romantizm yaşatmadın ya.
Ayaz'cığım umarım farkındasındır. Benim seninle romantik dakikalar geçirmekten daha önemli işlerim var şu an.
Farkındayım canım, merak etme. Ama ben niye bu kadar rahatım biliyor musun? Çünkü eminim. Eminim biz bu evi geri alacağız.
Peki ben anneme ne diyeceğim?
Evdeyim de.
Evdeyim de. He, çok komik. Of ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.